Şimdi rakip takımın evrak eksikliğinden dolayı imza yetkilisi de yokmuş burada. O yüzden maç tehir edildi.
Edirnespor Gençlik Kulübü yirmi beş Kasım stadında tarihinin en kolay üç puanını alacak. Bugün oynanması gereken Erokspor maçının tehir edilmesiyle maçı Edirnespor Gençlik Kulübü üç sıfır hükmen kazanması bekleniyor. yirmi beş Kasım Edirne Şehir Stadyumunda bugün oynanması gereken Erokspor ve Edirnespor Gençlik Kulübü maçı Erokspor teknik heyet ve yöneticilerinin sahaya çıkış kartlarının bulundurmamaları ve esame listesini imzalayacak yetkilinin olmayışı yüzünden maç tehir edildi. Maçın hakemleri olayı Futbol Federasyonu yetkililerine bildirdikten sonra maçı tehir ettirdiklerini açıkladılar. Konuyla ilgili açıklama yapan Edirnespor basın sorumlusu Günay Sanal, rakip takımın bazı evraklarının eksikliği nedeniyle hakem maçı tehir etti dedi. Sanal ayrıca federasyon tarafından maçın lehlerine üç sıfır hükmen verileceğini belirtti.
Şimdi rakip takımın evrak eksikliğinden dolayı imza yetkilisi de yokmuş burada. O yüzden maç tehir edildi hakemler tarafından. Vallahi yüzde yüz diyoruz, yani büyük bir ihtimal üç sıfır bizim lehimize onaylanacak maç. Çünkü bizimle alakalı hiçbir şey yok burada. Yok, yaka kartı var, e, lisansları unutmuşlar. Tabii bizim için iyi oldu.